Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu aynı tür akaryakıtlar için tek fiyat uygulamasına karar verdi. Karar yürürlüğe girdi.
Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu yeni düzenlemeye gitti. Artık aynı tür akaryakıt için fiyat farkı uygulanmayacak.
Bugünden sonra göreceğiz yani iyi mi kötü mü ama iyi olacağını düşünüyorum yani. Yani tabii biraz daha pahalısını tercih ediyorum. Ben araç için daha makul oluyor.
Benzin istasyonuna gelen araç sahipleri benzin ya da motorin tercih ettiklerinde gördüğünüz gibi V-Pro, V-Max gibi çeşit çeşit ürünler tercih edebiliyorlardı. Ancak yeni düzenleme ile birlikte bu ürünler tek fiyata çekildi.
Eğer bize vatandaşa faydalıysa bence iyi bir şey. Arabamın performansı için iyi olanı seçiyorum. O da o yüzden de iyisini seçmek zorundayım yani. Daha güzel olmuş. Vatandaşa hayırlısı olsun diyelim.
E P D K tarafından hazırlanan düzenleme on beş Mayıs'ta resmi gazetede yayımlanmasının ardından yürürlüğe girdi.
Vallahi şu an yani yakıt yirmi lira olsa daha iyi olur hanımefendi. Çünkü kurtarmıyor yani bizi. Daha düşük fiyatını tercih ediyorduk biz zaten. Şu an yakıtların düşmesini istiyoruz.
Yeni yönetmelikle birlikte düzenlenen uygulamada tek fiyata geçildi demiştik. Gördüğünüz gibi iki motorin ve iki ayrı çeşit bulunuyor. V-Pro'yu kaldırdığımızda kırk nokta on altı kuruşa geldiğini görüyoruz. V-Max'ı kaldırdığımızda ise o da aynı şekilde kırk nokta on altıya sabitlenmiş.
Bizler için şaşırtmacadan kalktı. Normalini tercih ediyordum. Pahalısına hiç güvenmiyordum çünkü. Çok çok güzel oldu.
Benzin istasyonlarında doksan beş oktan benzin ve dizel, Ultra Force, Power, Full Save, V-Max, V-Pro gibi ifadelerle farklı fiyatlarla ürün satışı yapılmayacak. Araç sahipleri istediği benzin türünü fiyat farkını ödemeden alacak.
Ya pahalı ucuz değil. Bize kalitesi olanını biz ben dizel kullanıyorum. Euro dizelden başka kullanmıyorum mecburen.
Şimdi işte bunların hepsi eşitlendi fiyat olarak.
İnşallah iyi olur.